Bugün 3 Kasım 2021. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga BÜLTEN başlıyor. AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, 5. Yargı paketini mecliste düzenlenen basın toplantısıyla açıkladı. 54 maddelik 8 ayrı kanunda değişiklik içeren teklife göre çocukların icra yoluyla görülebilmesi uygulaması artık sona erecek. Düzenlemeye göre velayet sahibi mahkemenin kişisel ilişki kurma kararına uymuyorsa devreye yeni kurulacak uzmanların görev alacağı müdürlükler girecek. Anne ya da baba bu müdürlüklere harç ödemeden yapacağı başvuruyla çocuğunu görmeyi talep edebilecek. Kamuoyunda yeni düzenlemeyle çocuk teslimi alanlarının nasıl belirleneceği de merak konusuydu. Düzenlemeye göre çocuğun örselenmemesi için çocuk teslimi okul, kreş gibi mekanlarda yapılacak. Yeni kanun teklifine göre çocuk teslimine veya çocukla kişisel ilişki kurulmasına ilişkin görev icra dairelerinden alınarak Adalet Bakanlığı'nın hizmet birimi olan Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı taşra birimlerine verilecek. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında yine bürokratlara seslendi. Kılıçdaroğlu, Anayasa Mahkemesi ve mahkeme kararlarını uygulamayan bürokratları bürokraside tutmayacağım. Mahkeme kararını uygulamak her devletin temel görevidir, dedi. Kılıçdaroğlu konuşmasında haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var. Benim vicdanım kabul etmiyor. Belki onlar hayatlarının hiçbir döneminde CHP'ye oy vermediler ama bizim görevimiz adalettir, haksızlığa karşı durmaktır ifadelerini kullandı. 4 yıldır Silivri cezaevinde tutuklu olan Osman Kavala hapishaneden gönderdiği mesajında hayatımın 4 yılını kaybettikten ve bir memleket sorunu haline geldikten sonra teselli bulabileceğim şey benden sonra yargı karşısına çıkacak olanların daha adil bir muamele görmeleri ihtimalidir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun 2018'de yaptığı bir konuşma nedeniyle 43 bin lira tazminat ödediğini açıkladı. Para, üniversite öğrencilerine burs olarak verilmek üzere Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Geliştirme Vakfı'na bağışlandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin haftalık grup toplantısında CHP'yi hedef aldı. Bahçeli, CHP'nin gizli gündemini, ağır kusurlu siyasetini halka anlatmak ve ifşa etmek için arkadaşlarımızı Anadolu'ya gönderiyorum, dedi. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığın bütçesi üzerinde yaptığı sunumda eğitim bütçesinin 274 milyar 384 milyon 474 bin lira olarak belirlendiğini söyledi. Bakanın açıklamasına göre bu miktar 2022 yılı merkezi yönetim bütçesinin %15,7'sini oluşturuyor.
Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılına ilişkin Ceza İnfaz Kurumu istatistiklerini açıkladı. 1 Aralık 2020 itibarıyla ceza infaz kurumlarındaki kişi sayısı 2019'a kıyasla %8,5 azalarak 266.831 oldu. Geçen yıl 12 ve yukarı yaştaki her 100.000 kişiden 390'ı ceza infaz kurumuna girdi. Ceza infaz kurumlarına giren hükümlülerin %95,9'unu, çıkan hükümlülerin ise %96,4'ünü erkekler oluşturdu. Bültenimize Covid-19 gelişmeleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 16-22 Ekim tarihlerinde illere göre her 100 bin kişide görülen Covid-19 vaka sayılarını açıkladı. İstanbul'da vaka sayısı 296,84, Ankara'da 328,31, İzmir'de ise 57,07 oldu. Bakanın aktardığına göre Yalova, Tunceli, Edirne, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ, Kocaeli, Amasya, Osmaniye ve Kırşehir en çok vaka artışının kaydedildiği kentler oldu. İstanbul Aile Hekimliği Derneği Başkan Yardımcısı Doktor Esin Ayfer Çulha Dildök, son dönemde günlük aşı sayısının çok azaldığını ve hatta durma noktasına geldiğini söyledi. Doktor Dildök, aşılamanın yoğun olduğu dönemde her doktor arkadaşımız en az 150 aşı yapıyordu. Bugün 6 kişiyi bir araya toplamakta zorlanıyoruz dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 3. doz Biontech aşısı ile ilgili kararın bugün Bilim Kurulu gündeminde olacağını açıkladı. Koca, okullardaki PCR testi sonuçlarıyla ilgili de şu an gündemimizde 12 yaş altı çocuklara aşı yapılması yok. Çocuklarda oranın çok yüksek olmadığını gördük açıklamasını yaptı. Amerika Gıda ve İlaç Dairesi, Moderna'nın 12-17 yaş grubu için ürettiği COVID-19 aşısının kullanımını muhtemel yan etkilerinin daha iyi araştırılması için erteledi. Rusya Devlet Başkanı Putin, vaka artışları nedeniyle 30 Ekim 7 Kasım dönemini ücretli izin haftası ilan etmişti. Alınan bu önleme rağmen vaka ve ölüm sayılarındaki artış devam etti. Ülkede bir günde 1178 kişi hayatını kaybetti. Toplam ölü sayısı 240 bini aştı. Vaka sayısı da günlük 39 bin artışla 8 milyon 593 binin de üzerine çıktı. Sırada ekonomi haberleri var. Elektrik ve doğalgaz fiyatlarında son 2 yılda üst üste yaşanan artışlar Türkiye'yi Avrupa'nın zam şampiyonu yaptı. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi'nin açıkladığı veriler Türkiye'de enerji fiyatlarında son yıllarda büyük artış yaşandığını gösteriyor. Fiyatlar konutlarda kullanılan elektrik fiyatlarını da kapsıyor. 2019 ile 2021 ilk yarılarını kapsayan 2 yıllık dönemde Türkiye'de elektrik fiyatları %47,4 artarken doğalgaz fiyatları da %42,3 yükseldi.
2019 yılının ilk yarısı ve 2021 yılının ilk yarısı arasındaki 2 yıllık değişime bakıldığında ortaya şu tablo çıkıyor. 39 ülkenin 24'ünde fiyatlar yükselirken 15'inde düştü. En çok artış %47.4 ile açık ara Türkiye'de oldu. Ardından %21.9 ile Polonya ve %20.8 ile Ukrayna geliyor. Artışların çoğu %10'un altında oldu. 10 ülkede ise artış oranı %5'ten düşük kaydedildi. Sanayide kullanılan doğalgaza yapılan %48.4'lük zamma tepkiler sürüyor. Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu 1 Kasım itibariyle geçerli olacak zamla ilgili bir açıklama yaptı. Açıklamada zammın Türk sanayisi ve KOBİ'lerin omuzlarına ilave yük bindireceği belirtilerek üretim kaybı yaşanmaması için sanayicinin üzerindeki enerji maliyeti baskısının azaltılması istendi. Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdemir ise yeni zamlar yüzünden elektriği en fazla kullanan un ve makarna sanayicilerinin maliyetinin olağanüstü arttığını, halkın en çok tükettiği ekmek ve makarnaya zammın kaçınılmaz hale geldiğini söyledi. Deva Partisi Sektörel Politikalar Başkanı Birol Aydemir, doğalgazda 2021 yılı içinde sanayiye %150, elektrik üreticilerine %186 ve meskenlere %19 zam yapıldığını belirterek, yeni zamlarla orantılı olarak elektrik fiyatları da ve her alanda üretim maliyetleri yeniden artacak. Bu da yeni zamları doğuracak dedi. Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği tarafından hazırlanan rapora göre inşaat sektöründeki yükseliş eğilimi yerini düşüşe bıraktı. Rapora göre sektörde güven endeksi Ekim'de bir önceki aya göre 1,5 puan gerileme gösterdi. Mevcut inşaat işleri seviyesi Ekim'de 3 puan azalırken yeni iş siparişleri de 1,6 puan geriledi. Raporda şu ifadeler kullanıldı. İnşaat maliyetlerindeki artış yeni iş başlangıçlarını sınırlamaya başladı. Mevsimsellik de bazı bölgelerde etkisini gösterdi. Buna bağlı olarak inşaat sektöründe mevcut işler geleneksel gerileme sürecine girdi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. F-16'ların Türkiye satışının gündeme gelmesiyle birlikte ABD Temsilciler Meclisi'nin 41 üyesi karara karşı mektup yazdı. Mektupta Türkiye'nin S-400 alımı nedeniyle yaptırım listesinde olduğu belirtildi. İskoçya'nın Glasgow kentinde pazar günü başlayan Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na katılan dünyanın önde gelen sanayi ülkelerinin hükümet ve devlet başkanları iklim koruma önlemlerinin daha da artırılması çağrısında bulundu. İsrail'in Ulusal Altyapı, Enerji ve Su Kaynakları Bakanı Elharar, tekerlekli sandalyesine erişim imkanı sağlanmadığı için zirveye katılmadı.
Bulgaristan Savunma Bakanı Panayotov, Türkiye sınırından Bulgaristan'a yasa dışı sığınmacı geçişlerini engellemek için sınır polisine destek olmak üzere 350 asker gönderdiklerini açıkladı. ABD Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ile Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi bu hafta GPS ve iletişim uydularını etkileyebilecek bir güneş patlaması yaşanabileceğini açıkladı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Dilek Gedik, otizmli, Down sendromlu, zihinsel engelli ve diğer gelişim bozukluğu olan bireylerin en temel insan hakkından biri olan eğitim hakkına kavuşma konusunda yaşadıkları sorunları araştırdı. Kısa Dalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.